Arkadaşlar ben de belayı çeken taraf var mı? Varsa da var kardeşim deyin. Dün başıma yine ne geldi Samsun'da? Dün akşam bir arkadaşla görüştüm. İşte gel muhabbet falan edelim dedi. Şimdi kripto para videoları yapıyorum ya ben. Şimdi bu arkadaşım da kripto parayla aynı benim gibi yoğun bir şekilde uğraşıyor. Neyse konu bu değil. Atladım gittim arabama, tamam mı? Arabaya atladım, arkadaşımın yanına gittim. Buluştuk ettik falan. Arabayı otoparka bıraktım. Sitede bir otoparkın içine bıraktım yani arkadaşımla oturduğu sitenin içerisinde otoparka bıraktım arabayı. Birkaç saat oturduk. Hoş, güzel, tamam, sohbetimizi, muhabbetimizi yaptık. İşim bitti. Arabaya gidiyorum. Benim arabanın arkasında bir tane araba park etmiş. Yani böyle sıra sıra otopark yan yana ama benim arabanın arkasına dikine bir tane araba park etmiş. Şimdi arkadaşımı aradım, dedim bir araç dedim benim arabamın arkasına park etmiş. Hani ben dedim çıkamıyorum, bu aracı tanıyorsan plakayı verdim, bu aracı tanıyorsan dedim site sakinlerine ulaş, alsın arabayı buradan. Arkadaşım geldi gitti, neyse şöyle 10 dakika değil şöyle 3-5 dakika bekledim, uzaktan bir bayan konuşa konuşa geliyor. Eyvah dedim, arabanın sahibi eğer bayansa dedim Engin <laughs> alttan al oğlum. Vay efendim sen benim aracımın yerine park ettin de sana dedi şey yapmak için de böyle park ettin de ya kardeşim dedim bak bacım şöyle arabanın etrafında bir dön tur at. Benim arabanın dedim ön camında telefon numaram yazıyor. Böyle durumlarda dedim benim telefon numaram var. Hani açıyorum orayı dedim. Oradan dedim beni ara gelip dedim arabamı alayım. Yok sadece bunu söyledim ben. Ben bunu söylememe rağmen yine suçlu taraf ben oldum. Bağırıyor çağırıyor kızıyor dedim. Bacım tamam hanımefendi özür dilerim dedim, ben eşeğim dedim. <laughs> Hata ben de, ben dedim çıkıyorum dedim, gel arabanı buraya tekrar hani koy.